Dumanlanmış yine dağların başı. Sevdiğim çok üzgün, nedir telaşı? Keskin bakışları, yay gibi kaşı. Ne oldu ki acep, yar niye küstü? Mutlaka canını sıkan bir şey var. Ne yapsam söylesem eder mi ki kâr? Biraz sonra bana eder dünyayı dar. Şimdi durup yerde yar niye küstü? Epey zaman geçti, hasretim yâre. Yüreğim kor oldu, bak pare pare. Mutlak bulmalıyım ben buna çare. Ne oldu ki acep, yar niye küstü? Yolunu gözlerim ben gece gündüz. Yollar dikenli taşlı, hep olmuyor düz. Sensiz bu dünyada kaldım ben öksüz. Yarim çok telaşlı, yar niye küstü? Öyle küsüp durma, sebebini bilmeden. Herkese inanma, gözlerinle görmeden. Yolunu gözlüyorum, nefes bile vermeden. Bilen varsa söylesin, yar niye küstü? Bilen varsa söylesin, yar niye küstü, yar niye küstü? Şiir Hakime Kartal.